Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Artık Mart ayının da sonuna geldik. Bahçelerimize maydanoz ve nane ekimini e, hızlandırmamız gerekiyor. Yapmayanlar için artık son uyarı niteliğinde olan bir paylaşım olsun diye bunu hazırladım. E, ben daha önceden e, maydanozlarımı zaten ekmiştim. Büyüdüler, görüyorsunuz. E, bizim iklimimiz müsait olduğu için e, kış ortasında ekim yaptım ve bahara çok güzel bir şekilde iştahlandılar. Ama diğer bölgelerimiz için e, toprak henüz e, ısınmadı. Yeni yeni ısınmaya başlayan bölgeler var ve sağ üst köşedeki kartı tıklayarak maydanozun nasıl ekileceğini oradan izleyebilirsiniz. Yine bahçede küçük bir tur atıp e, bahçenin halini gö- göstermek istiyorum. Nanelerin yerini değiştirmiştim. Nanenin yeri neden değiştirilir? Değiştirilince naneye neler kazandırır? Onu da anlatmıştım. Onu da hemen şimdi sağ üst köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Ee, şimdi bahçeyi şöyle yavaş yavaş bir dolaşalım. Evet arkadaşlar, bahçemizde şu şekilde kendiliğinden ebe gümeci çıkar. Bunun taze sürgünlerini e, koparıp tüketiriz. Ee, onun için bunu yabani ot olarak kabul etmeyip e, kesinlikle uzaklaştırmayız. Şimdi maydanozluk alanı şöyle bir görelim. Bakın hasata geldi, sıra sıra biçiliyor. Şöyle göstereyim. Ve maydanozların iştahını görüyorsunuz. Ben kış ortasında dikim gerçekleştirdiğim için görüyorsunuz bazıları artık tohum kapsülü oluşturacak şekilde büyümeye başladı. Tabii ki alttan kestikçe ee, bir süre daha bizim taze maydanoz ihtiyacımızı karşılayacak. Burada marul alanımız var. Görüyorsunuz kıvırcık marullarımız. Bu da kırmızı yapraklı marulumuz. Çok güzel bir maruldur. Ve artık havalar ısındığı için görüyorsunuz marullar boyunu artırmaya başladı. Bu da ne demek oluyor? Şuradan yakında çiçeğini açacak ve tohum bırakacak. Şöyle ilerleyelim. Burası da nanelik alandı. Geçenlerde paylaştım. Nanenin yeri değiştirildiğinde nanemize neler kazandırır, ee, onu anlattım. Görüyorsunuz. Şu anda on beş santimetre boyuna ulaşanlar var. Ve yeni yeni kök sürgünlerinden yeni yeni çıkanlar var. Yani şu gördüğünüz boşluk alanların hiçbiri boş kalmayacak. Hepsi naneyle dolacak inşallah. Burada da atık su borusuna yaptığım bir çilek uygulaması vardı. Bunu balkonu olan arkadaşlar için tavsiye ettim. Ee, ama ben balkonda kullanmıyorum. Çünkü bahçede yeter kadar yer olduğu için şu şekilde bahçede muhafaza ediyorum. Bakın görüyorsunuz meyve oluşturmaya başladı. Çiçeğini açıyor.
Evet arkadaşlar, küçük bir hatırlatma videosu oldu. E, maydanoz ve nane için e, geç kalmamanız gerekiyor. E, şimdiden ekme ve yer değiştirme işlemlerini halletmeniz gerekiyor. Ve böylece paylaşım sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.